Yani eğer genel kültürse genel olan hiçbir şey aslında hakikatin bilgisini vermez. Yani e, daha detayın, gerçeğin, doğrunun bilgisini vermez.
Hı.
Genel olan bir şey. Yani özel araştırma, özel ilgi, özel yoğunlaşma, derinleşme istiyor. Derinleşme gerekiyor. Derinleşmediğin zaman orada çok doğru bir sonuca ulaşamıyorsun. Yani daha yüzeysel kalıyor okuman. Yani şey yapmıyorsun.
Evet.
Şimdi şunun gibi ben şöyle bir yorum yapayım da mesela coğrafya dersinde hani harita dersi vardı. Harita dersi vardı. Haritanın ölçeğini küçülttükçe biliyorsun e, projeksiyon yukarıdan bakıyor, daha üstten bakıyor.
Evet.
Ve ne oluyor? Detayları göremiyoruz. Evet, dünya haritasını daha geniş çerçeveden, geniş geniş e, perspektiften görüyoruz. Ama e, detaylara indiğimiz zaman detaylarda bozulma oluyor. Ama ben ne zaman ölçeği büyüttüğüm zaman, haritanın ölçeğini büyüttüğüm zaman, mesela bir bölü yirmi beş bin yaptım onu.
Hı hı.
bir bölü iki yüz elli binden bir bölü yirmi beş bin yaptım.
Hı hı.
Harita ölçeğini büyüttüğüm zaman ne oluyor? Daha fazla projeksiyonu daha fazla yaklaştırmış oluyorum yeryüzüne ve detayları daha iyi görebilmiş oluyorum. Ama bu neyi eksik tutuyor bende?
Evet.
Daha geniş perspektiften çerçeveyi, resmi, tabloyu daha geniş perspektiften okuyamamama sebep oluyor. Bir dezavantajı bu.
Hı hı.
Ee, ama avantajı daha detaylı bir e, inceleme yapabiliyorum.
Evet.
Daha detaylarına hakim olabiliyorum. Yani mesela klasiktir yani diyelim ki Ege kıyılarının o girinti çıkıntılarını büyük ölçekli bir haritada daha detaylı görürsün. Değil mi? Ama küçük ölçekli bir dünya haritasında göremezsin.
Evet.
Yani onlarda bozulma olur.
Aynen.
Biraz da dikey öğrenme ve yatay öğrenmeyi ben buna benzetiyorum aslında. Yani burada e, yatay yatay öğrenme burada biraz daha e, o haritayı daha küçük ölçekten bakıp daha geniş perspektiften görüp e, hani tabloya daha geniş perspektiften bakıp hakim olmak evet güzel bir şey ama detayları inme noktasında detayları göre, göremiyorsun.
Hı hı. Mantıklı, evet. Hı hı.
Dezavantajı, e, avantajı ve dezavantajı bu.
Evet.
Yani dikey öğrenme dediğinde evet projeksiyonu yaklaştırıyorsun.
Hı hı.
Yaklaştırdığın zaman detayları daha iyi görebiliyorsun ama olayın, yani burada sadece olay, şey tablo, çerçeve diyorum ama yani herhangi bir tarihsel olayı da okuma, okumaya çalıştığımız zaman olayın o geniş perspektiften göremiyorsun. Evet, birçok detayına hakim oluyorsun.
Hı hı.
Belki bu daha doğru yorum yapmanı sağlıyor. Ama geniş perspektiften göremiyorsun. Ben biraz da buna benzetiyorum yani benzetme açısından. Güzel bir örnek oluyor. Aslında şu an yaptığımız şey de yatay öğrenme biliyor musun?
Evet.
Yani yatay öğrenme usulünden bir örnek verdik aslında şu an. Yani mesela ben ben e, nasıl diyeyim hani bir e, şu kitabı yorumluyoruz.
Aynen.
E, diyelim ki felsefeyle alakalı. Şu an daha felsefik bir yorum yapıyoruz diyelim ki. Biraz daha insanın öğrenme süreciyle alakalı, kişisel gelişimle alakalı bir yorum, yorum yapıyoruz aslında baktığın zaman.
Hı hı.
Ama ben getirip coğrafyadan getirdiğim yüzeysel bir bilgimi kullanarak bu anlatımımı besleyebiliyorum.
Hı hı.
Değil mi? Ama sadece yüzeysel bir bilgi. Yani bu söylediğim şeyi üniversite hazırlanan herkes biliyor yani.
Evet.
Bu harita örneğini.
Aynen.
Ama ben bunu güzel bir yerde kullandığım zaman vermek istediğim mesajın tesiri daha iyi olabilir. Mesela ben sadece coğrafya üzerine konuşmaya kalksam ve bu harita üzerine, bu ölçekler, harita ölçekleri üzerine bir konuşma yapmaya kalksam iki cümleden fazla kuramam. Yani bu yüzeysellikle.
Hı hı.
Ee, ama farklı bir konudan bahsederken buradaki yüzeysel bilgim bunu besleyebilir.
Evet.
Ee, yani aslında yatay dikey öğrenmeye bu açıdan bakmak lazım.
Zaten
Benim son olarak şöyle bir şey söyleyeyim.
evet.
Ee, benim burada tavsiyem biraz daha kendim de yapmaya çalıştığım şey. Evet, yani bir alanda çok uzmanlaşmak, çok detaya inmek, yerine inmek. E, ama diğer alanlarda da hiç okuma yapmadan kalmamamız gerekiyor. Yani diğer alanlarda da yüzeysel e, anlamda bilgilerimizi geliştirmemiz lazım. İşte mesela front end üzerine derinleşiyoruz diyelim ki ama backend ile konuşamıyorsun yani diyelim. Yani backend, backend ile karşılıklı oturduğun zaman ancak kendi alanında bir şeyler anlatabiliyor insan. Hani ne anlatırsın ki sen kendi alanından bahsedersin. Ee, o eğer frontend'de hiç hakim değilse, sadece önüne gelen bir backend işi yapıyorsa, bırakıyorsa karşılıklı <laughs> anlatırsınız yani. Hani herkes kendi bildiğini okur.
Anlatmayacaksın.